Arkadaşlar takside müşteri beklerken şöyle boşta kaldım. Geçenlerde başıma gelen ilginç bir olayı size anlatayım istedim. Şöyle taksiye geçeyim, çok güneş var. Evet, devam edelim.
Kamerayı çevir.
Şimdi bir müşteri aldım arkadaşlar. Hafif sallanıyordu yani. Alkollü gibi mi değil mi tam o arada bir şeydi. Gençten bir delikanlı. Dedi ki Eskişehir Sümer Mahallesi'ne götür beni. Tamam abi dedim. Arkaya oturdu, arka koltuğa. Tam benim arkama. Bir müddet gittik arkadaşlar. Gittikten sonra ben şimdi trafiğin yoğunluğuyla arkaya zaten tam benim arkama oturduğu için şahsı tam göremiyorum. Birden tak diye bir ses geldi. Şöyle hafif kafayı döndürdüm, bir baktım ki şahıs yatmış ve kafayı e, kapının iç döşemesine kafayı vurmuş. Yani sızmış alkolün etkisiyle. Arkaya tak düşmüş. Baktım hala böyle kendine değil, sızmış vaziyette. Seslendim bir iki, yok, adamdan hiçbir tepki yok. Neyse devam ettim Sümer Mahallesi'nin oraya kadar. Acaba uyanır mı falan diye.
yetmiş altı.
Sonra neyse arkadaşlar
Dinliyor abi.
kenara çektim. Mahallenin girişinde bir park var. Oraları bilen bilir. E, Basın Parkı diye bir yer. Neyse parkın kenarına çektim. Şahıs kapıyı açtım. Şahıs sallıyorum falan, herhangi bir şey yok. Ya uyanmıyor yani. Sızmış iyice. E, kafada şişlik var mı falan ona buna baktım. Hiçbir böyle iz miz emare yok zaten. Döşeme yumuşak. Ama plastik kısmına geldi herhalde. Vurdu kafayı. Uyuyor. Horul horul uyuyor vatandaş. Neyse zorlukla çıkardım arkadaşlar. Parkın dayı vatandaşların oturduğu böyle parklarda şey olur, bank olur. Bankın üzerine yatırdım. Ondan sonra döndüm geldim. Gündüz vakti saat dokuz on zaten. Adam erken başlamış. Ondan sonra döndüm geldim. Bunu taksi durağında diğer arkadaşlara anlatınca arkadaş dedi ki ya dedi bir tane bayan aynı duruma da benim taksime denk geldi dedi. Aldım polis karakoluna götürdüm dedi. Yani tam polis karakoluna girerken dedi baktı ki yani polis, polisleri çağırdım dedi. Ee, polisler sallayınca uyandı dedi. Polisleri falan görünce dedi. dedi. Sen yani polis polis o zaten hayalen dedi senin sesini duyuyordur. Böyle biraz etkili konuşsaydın uyanırdı falan dedi. Böyle şeyler de başıma geldi yani sizinle paylaşayım istedim. Evet, görüşmek üzere.